Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle Nako'nun bir ipi, Elit Baby ipiyle yapacağım şimdi örneğimi. Çok güzel bir örnek. Şu şekilde 3 numarada tığım var. Şimdi örneğimize başlamadan önce nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Ben de gayet iyiyim. Şimdi örneğimi başlayacağım. Güzelce beraberce yapalım. Çok kolay, çok kullanışlı, her yere kullanacağınız bir örnek. Şöyle zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Zincirimizi normal gevşeklikte yapalım. Çok sıkı da olmasın, çok gevşek de olmasın arkadaşlar. Şu şekilde istediğimiz boy çekin. İstediğiniz kadar çekin. Biraz daha fazla çekin. Çünkü ilk sırada örneğimi kuracağım. O yüzden sayıya gerek yok. Artan zincirimizi kenardan keseriz. İstediğiniz kadar çekin. Şöyle birazcık daha çekeyim arkadaşlar. Şu şekil bana yetecek. Şimdi bir tane bırakıyorum. Şöyle şunu bırakıyorum ilk baştakini arkadaşlar. İkinciye bir sık iğne yapıyorum. İkinci zincirime 1, 2, 3 zincir ve aynı yere 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. Şimdi şuradan sayıyorum. 1, şöyle 1, 2, 3, 4, 4 tane bırakıyorum. 5. zincirime bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir bıraktım. 5. zincirime bir sık iğne yaptım. 3 zincir. İlk sıramız bu şekilde arkadaşlar. 3 trabzan. 1, 2, 3, 4 tane bırakıyorum. 5. zincirime bir sık iğne yapıyorum. Şöyle olacak. 1, 2, 3 zincir ve 3 trabzan.
1, 2, 3, 4 bıraktık. 5. zincirimize bir sık iğne yaptık. Şöyle başa kadar geliyoruz. Sona geldim. Bakın arkadaşlar şöyle. En sonda da en son zincirimin içine şöyle 4 zincir bırakarak bir sık iğne yaptım. En son böyle bağladım. Sık iğne ile bağladık. 1, 2, 3 zincir. Başını döndüm arkadaşlar, doladım arkadaşlar. Şimdi şuraya tam bu sık iğnemin içine bir tane trabzan yaptım. 1, 2 zincir. Şuradaki üçlü zincirimin tepesindeki en sondaki zincirimin içine bir sık iğne. 1, 2 zincir. Şuradaki arkadaşlar sık iğnem var tam ortada. Onun içine şöyle 1, 2, 3, 4. Hepsini topladım. 1, 2 zincir. Ve şuradaki zincirimin tepesine bir sık iğne. 1, 2 zincir. Tekrar buradaki şöyle aşağıdaki sık iğnemin içine 1, 2, 3, 4. Hepsini bir topladım. 1, 2 zincir. Buradaki zincirimin içine bir sık iğne, 2 zincir ve tekrar bu alttaki sık iğnemin içine dolduruyorum. 1, 2, 3, 4. Hepsini topladım. 1, 2 zincir ve tekrar buranın tepesine. Başa kadar gelelim. Şöyle bak, şuraya kadar geldik. 2 zincir çektim. Bakın arkadaşlar, şuradaki zincirimin içine bir sık iğne battım. 1, 2 zincir ve şuradaki bakın sık iğnem var. Onun içine batarak tekrar batalım. <clears throat> Biraz sıkı yapmışım galiba. Şu bir, Şu iki. Şöyle iki tane yaptım buraya. Yarım ve şöyle kapattım. Bir zincir çektim ve hemen bu trabzanımın tepesine bir sık iğne, 1 2 3 zincir. Bu yuvamın içine trabzan yapıyorum. 1 2 3. Şimdi şöyle burayı bırakıyoruz. Şuraya bir sık iğne. 1 2 3. 3 trabzan. Şimdi burayı bırakıyoruz. Buraya bir sık iğne. 3 zincir, 3 trabzan. Bakın arkadaşlar şöyle 1 2 3 zincir, 3 trabzan dolduruyoruz. Burayı bıraktım. Buraya bir sık iğne, 3 trabzan, şöyle 3 zincir, 3 trabzan. Aynı işlemi alttaki işlemimizin aynısı arkadaşlar. Ve şu şekilde buraya battım. Şöyle tam buraya arkadaşlar, şuradaki trabzanımın tepesine bir sık iğne ile bağladım. 1 2 3 zincir, örneğimi döndürdüm. Başını doluyorum. Buranın içine bir trabzan yapıyorum. 1 2 zincir ve burayı dolduruyoruz. Şöyle tepeye, zincirimin tepesine sık iğne yaptım. 2 zincir, araya 1 2 3 4. Hepsini bir topladım. 1 2 zincir. Şimdi tepeye sık iğne. 1 2 zincir araya dolduruyoruz. Hepsini bir topladım. 1 2 zincir. Bir, 2 zincir çekiyoruz. 4 tane doldurduk. 1 2 zincir. Bu şekilde başa kadar gidiyoruz. Bura arkası arkadaşlar. Bakın şöyle devam ediyor. Şöyle arkadaşlar, örneğimize bakın. Şu şekil oldu. Şu şekil ve çok şık bir örnek. Bebek battaniyesi, bebek yelekleri, her şeyi yapabilirsiniz. Bir de arkasına bakalım şu şekil. Arkası da gayet düzgün ve güzel. Bakın arkası da kendi başına bir örnek neredeyse. Önü de böyle. Evet arkadaşlar, çok güzel bir örnek. Benim yapacaklarım bu kadar, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah daha güzel videolarda bir arada oluruz. Hep beraber <clears throat> videolarımı çekerim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.